Angarya takımı bu akşam beşinci karşılaşmasını yaptı Rea Burjuva ile. Sahadan bir kez daha galip ayrılan taraf, taraf oldu. dokuz beşlik rahat bir skor var. Bir ara maç git geldi oldu. Fark kapanıyordu ama Angarya takımı farkı sonrasında açmayı iyi başardı. İki Murat karşımızda. Sözü Kaptan Murat'tan başlatalım. Bu akşam üstün bir performansı vardı savunmada. Söz sende kaptan.
Ee, elimizden geleni yaptık bu maç. Ee, beşinci maçımıza çıktık biz de. Hani takımımızı oturtmaya çalışıyoruz. Rakibin de ayağına sağlık. Ee, aslında farka gidebilirdik ama işte biraz rehavete kapıldık. Onu da canımız sağ olsun. Ee, diğer iler maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum. Murat'ın da ayağına sağlık. O da etlik yaptı. Onun da tekrar aynen öyle.
Murat'ın da bir iki görüşünü alalım.
<laughs>
Cümle.
Vallahi rakip yeni katılmış herhalde. Onlar da gayet güzel bir oyun oynadılar. Ee, biz biraz daha baskılı oynadık. Rahat bir galibiyet aldık. İki tarafın da ayağına sağlık.
Ee, Centilmence geçti maç. Onları tekrardan ayağına sağlık diyoruz biz de.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Teşekkür ediyoruz.